Evet.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Doktora geldiniz galiba yoksa
Ya bir şey cilt bakımına geldim düzenli. İşten sonra.
Aynı yerde dövmeci de var. Biz direkt herhalde bayağı uzun sürdüğü için direkt herhalde dövme ya da bir şey yaptırıyorsunuz.
Yok. <laughs> Yok, hiç hoşlanmam dövmeden.
Ha, yok değil mi herhangi bir yerde öyle vücutta dövme sevmiyorsunuz.
Yok yok. Yok, rutin bakım geldim.
Evet.
neden hoşlanmıyorsunuz efendim?
İşten sonra dövmeden.
Dövme.
Yani
<laughs>
Dövme.
neden hoşlanmıyorsunuz peki? Bir sebebi var mı?
Yani şey doğallığı sevdiğim için diyebilirim.
Biraz da projelerde sıkıntı yaratıyor mu? Hani dövme ya da vücutta herhangi bir şey olması.
Yani hiç yapmadığım için bilmiyorum açıkçası yani yaşamadım öyle bir şey ama
Bazen çünkü hani kapatması sorun oluyor ya malum.
tabii insanlarda olabiliyormuş.
Malum. Ne yapıyorsunuz peki bu dönemde? Nasıl geçiyor sizin?
Şu an ne yapıyorum? Proje okuyorum. Projeler geliyor. Değerlendiriyoruz. Ama daha çok dinlenmeyi seçiyorum. Hani daha önce söylediğim gibi. Bunlar dışında olursa hani yine heyecanlandıran bir şey tabii ki çalışmayı düşünüyorum.
Neye dikkat ediyorsunuz özellikle bu projede? Yani sizi en çok etkileyen ne olması gerekiyor? Yani neye en çok
Kesinlikle şey, hikaye kesinlikle çok önemli. Aynı şekilde kimlerin yaptığı falan. Önemli olan bunlar oluyor genelde.
Dizinin final yapması sizi de hani beklediğiniz bir şey miydi yoksa hani
Beklediğimiz bir şeydi zaten yazın başlayan bir süreçti. Hikayemizin başı sonu belli gibiydi. Bitmesi çok şaşırtmadı bizi. Güzel bir süreç yaşadık yani güzel bir işler yaptık.
Peki bu zamana kadar hani içinde olsaydım keşke dediğiniz ya da hani pişmanlık duyduğunuz ki ah keşke ben de olsaydım dediğiniz bir proje oldu mu şimdiye kadar?
Yani keşkelerden çok geleceğe baktığım için hani gelecekte güzel projelerde olmak daha mantıklı geliyor.
Hani şunu da soralım, hani Türkiye'de erkek oyuncular için yakışıklılık sizce bir avantaj mı? Yani hep o derler ya bir baby face tabiri.
Hı hı.
Mesela bunun için hani avantajını gördünüz mü ya da dezavantajını bir oyuncu için bu bir adım önde olmak mıdır sizce?
Yani bunun avantajı yani sektöre bakınca evet biraz öyle görünüyor ama bunu kullanarak yani sadece bunun arkasında durarak iş yapmak bana şey geliyor biraz. Ben o tarafta olmak istemiyorum yani tamamen yetenek ve yeri gelirse karakter oyunculuğunu da tercih edebilirim.
Anladım. Sadece yakışıklılık baz alınmamalı.
Çok teşekkür ederim size. Çok geç kaldım gerçekten.
İstanbul daha önce İstanbul trafiğinden yani bir sistem etmiştiniz.
Trafik şu an evet içine doğru gidiyorum.
Yine girdiniz trafiğe, ne söyleyeceksiniz bu konuda?
Yani bunu <laughs> yetkililer söylesin. Çok teşekkürler.
Tamam, sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ olun.